Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 8-14 Temmuz haftası çay fallarınızı yapacağım Kova Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıyeten kendi kanallarınızda paylaşarak benim de burada büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, burada bir kuş var ve kuşun üzerine iki kişi binmiş. Haneye ya gidecek ya gelecek ki gidecek iki kişiyi yolcu edeceksiniz bugünlerde gözüküyor arkadaşlar. Aileden bakın kuş dışarıya doğru gidiyor veya da bakın bardağın kurpuna doğru da gidiyor. Haneye gelecek kişi de olabilir. Evet, bugünlerde yakın bir süreçte bakın iki kişi, iki aile büyüğünün gelmesi olabilir bakın. Burada biri belini tutuyor, biraz yürürken zorluk çekeceklerini gösteriyor. İki aile büyüğü gelecek, yani böyle olgun insanlar, bu aile büyükleri olabilir. Yaşça olgun birilerinin olduğunu gösteriyor. Daha böyle kendinize zaman ayırdınız, belki bir köşe yaptınız, kitap okudunuz, kendinize zaman ayırdınız veya totem yapıyorsunuz gibi bir durum. Yani burada bir düşünce ve bir çocukla ilgili, bakın bir küçük çocukla ilgili bir düşüncenizi bugünlerde biraz daha böyle iyiye doğru götüreceğini, bakın bir de çok temiz, ne kılaf var ne bir şey var, bir huzur var diyebilirim. Evet, kendinize baktığınız zaman arkadaşlar şöyle söyleyelim ki damladığı için sildim. Bakın kurp tarafında da bir hane içinde de burada da bakın ne laf var ne bir şey var. Büyük böyle sakin sessiz bir huzur var diyebilirim. Daha böyle kendinize emin, daha böyle tek başınıza kalmak, biraz kendinizi anlamak, tanımak, kendi yapabileceklerinizi, kişiliğinizi, kendi yeteneklerinizi görebilmek iyi bir şekilde olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada da yine bir elinizle iki böyle birilerine gösteriyorsunuz. Böyle bakın önünüz çok aydınlık ve yukarı çıkmışsınız, gösteriyorsunuz. Burada yine iki kişinin konuşmaları var. Böyle yani burada daha böyle sakin, sessiz, dingin, kendinizi bulduğunuz, kendinizi dinlediğiniz ondan sonra bir ortam gözüküyor. Yani burada yaşça olgun insanlar karşınıza çıkabilir. Onlara yardım etmeyi asla unutmayın. Bu dönemde size çok iyi gelecek ki falınız biraz ona çok fazla denildi arkadaşlar. Burada da bir köpek kulübesi gibi bir kulübe var. Yani böyle bakın, yani böyle köpek alabilirsiniz veya orada bir kulübe olabilir. Yani böyle bir durum gittiğiniz bir ortamda gözüküyor arkadaşlar. Bakın burada da yine çocuklu bir insanla ilgili gözüküyor. Kucağında çocuğuyla birlikte gelen bir misafiriniz olacak. Bir de uzaklardan, bunlar gelen uzaklardan geliyor arkadaşlar. Çocukları da var yanlarında, bir küçük çocuk var diyor burada.
İki kişi gelecekler, bir de küçük çocuk, üç kişi bunlar da. Gözüküyorlar buradan arkadaşlar diyebilirim. Evet, biraz daha yüksekte gözüküyor. Yani bu daha böyle yükseldiğiniz, bakın ne dedikodu ne laflar, hiçbir şey yok. Daha böyle yükseldiğiniz, daha böyle sakin, dingin, size yaramayan, sizi geriye çeken veya kötü olan kötü kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Moralinizi bozan veya ne bileyim size uyum sağlamayan, uyum sağlayamadığınız kişileri hayatınızdan eleyeceksiniz bu süreçte. Daha böyle sakin, sessiz bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Burada da bir tavşan var arkadaşlar. Hızlı gelen bir haber ondan sonra veya da böyle daha bir hız, hayatınıza hız girebilir, çabuk haber gelebilir gibi bir durum var. Korkmamanıza gerek yok arkadaşlar diyebilirim. Böyle baktığımda da bakın bir hasta haberi olabilir bu böyle. Hiç beklemediğiniz anda birinin kaybını duyabilirsiniz veya bir hasta haberi duyabileceğinizi gösteriyor. Evet, burada da bakalım arkadaşlar, böyle bir şapkasını takmış ince zayıf bir insan var, böyle devletle resmi bir yerde bir kişinin yakın bir süreçte bakın gelişi günü gelişi olacak. Bakın burada da siz böyle bakıyorsunuz, kavuşacağınız gün. Burada arının şeyi çıkmış, oku çıkmış. Arı biliyorsunuz berekettir, nasiptir, tatlılıktır. Oku da buradan gözüküyor yani böyle okunu ama dışarıdaki kişilere çıkarmış gibi bir durum var. Bunu söyleyebilirim. Bu biraz dikkatimi çekti. Ya böyle burada da bir kişinin hastalanacağını gibi düşünüyorum. Yani ya hava değişikliğinden olabilir ya da bir rahatsızlık, bir durum olabilir arkadaşlar. Bu bir sizi bir anda yani çok yakınınız olmayabilir ama gene de bir etkilendiğiniz gibi bir durum yaşayabilirsiniz ama çabuk geçirecek gibi gözüküyor. Evet, yine burada tabii ki bir başarıyı elde edeceksiniz. Bu başarı yani takdir toplayacaksınız gibi bir durum. Yani buradaki insanların yani övgüsünü alacaksınız gibi, belki bir göz aydını, bir kutlama, bir şey gibi böyle tebrik edecekler sizi, bir konu hakkında tebrik ediyorlar. Bu bir başarı, bu bir ne bileyim çoktandır isteyip de istediğiniz bir şey olabilir. Bir başarı elde edeceksiniz. Burada çocuklar ve büyükler, özellikle karşınıza çıkan çocuklar ve büyükler bugünlerde sizden bir şey isterlerse asla hayır dememenizi tavsiye ederim. Bu eğer hayır demeseniz hayatınızda da birçok böyle Size karşı zorluk çıkaran, size karşı ne bileyim hani inadınıza gözünüze batıra batıra terslik yapan insanlardan, kötü niyetli insanlardan kurtulacağınızı gösteriyor. Yani sizi bir musibetten kurtaracağını söyleyebilirim. Yine burada kuş tüyü gibi var, böyle tüyler çıkabilir, biraz kuşlar, biraz iletişim, biraz muhabbet. En fazla da burada muhabbetin çok olduğu, böyle çok konuşmalar yapacağınız, muhabbetin, sohbetin döndüğü bir ortam gözüküyor arkadaşlar. Ya gelecek misafirlerinizle böyle sohbetler, muhabbetler yapacaksınız. Böyle çok fazlasıyla konuşmalar ama güzel, yani böyle çok güzel konuşmalar yapacağınız gözüküyor arkadaşlar veya diyebilirim. Evet, her ne olursa olsun burada ne ekersen, özellikle bu fincana gördüğüm kadar hani insanlara verdiğin değer, insanlara vereceğin değer, yani ne verirsen o da sana aynı şekilde geleceğini bil yani buradan. Aslında bu falın özeti bence buydu. Ne ekersen onu biçeceksin gözüküyor. Kova burcu bu onu gösteriyor. Evet. Burada baktığımda arkadaşlar özellikle şunu söyleyebilirim ki daha böyle biraz daha kendin, özellikle kendinle baş başa kalmak, belki de bu zamana kadar hiç kendinle baş başa kalma, iki tane temiz haberim var. Hiç kendinle belki baş başa kalmadıysa kendinle baş başa kalmanın keyfini sürmek. Ondan sonra böyle tadını çıkarmak. Burada da yine bir kalp, yürek, yani böyle yüreğin kabaracak bir şey, seni çok duygulandıracak veya sevindirecek, çok sevindireceğini düşünüyorum. Ki duygulandıracağın da öyle aynı şekilde sevin burada yüreğin böyle kabaracak, yani yüreğin hani ağzına gelmek değil de sevinçten böyle pıkır pıkır yüreğin atacak gibi gözüküyor. Haneye bakın, geleniniz var gene. Bir geleniniz var. Bir de burada böyle at şeklini almışlar ya da köpek şeklini almış arkadaşlar. Böyle bir sadık dost, arkadaş tanıyabilirsin veya yakın bir süreçte hayatınıza girecek bir insan gözüküyor arkadaşlar. Burada evet bunları gözükürken burada da bir direğini veya bıçağını kaldırıyorsun. Hançerini böyle genellikle tarot kartında vardır.
Kılıçların kraliçesi böyle kaldırır veya kılıçların prensi de yapar onu. Buradaki durum biraz kararlı. Çok böyle cabbar, kararlı olacaksın. Yani ne istediğini bilen, neye karar veren, yani ne istediğini yaptırabilen bir cabbarlığın var burada böyle diyor Kova Burcu. Yani ve hedefine de çok az kalmış, ulaşabileceksin. Biraz finansal konulara çok yoğun bir şekilde finansal konulara yoğunsun diyor burada. Aşırı bir finansal konulara da kafan çalışıyor veya da çok yoğunsun. Yani hesap kitap yapıyorsun. Burada elinde böyle birine bir hediye vermek gibi bir durum var. Böyle bir hediyeleşmek gibi bir durum olacak. Burada iki kişi oturmuş böyle gizemli bir iki kişi çok samimi bir şekilde bakın. Burada da bir çocukla kadını izliyorlar ama gizli gizli de konuşuyorlar onların hakkında. Bunlar kapalı olabilir veya da çok gizemli sırları bir ondan sonra belki dikkat etmen gerekiyor. Yüzüne gülüp arkandan konuşuyorlar diyor burada. Bakın karşında ya bir çocukla birlikte olabilirsin. Çünkü o senden küçük ve birbirinize bakın ya bakışmalarınız ya böyle hani çocuğa bakarsın hani hal ve hareketini toparlasın gibi ya da buradaki bir tartışmanız, bakın karşı karşıya geliyorsunuz. Bunlar da buradan izleyip dedikodunuzu yapıyor gibi bir durum var burada. Evet, biraz bu konular gündemde olabilir. Diğer baktığımda gayet sakin, sessiz, biraz daha ortamlar sakin, sessiz gözüküyor diyebilirim. Evet, biraz bol bol kendine keyif yapmak, kendi yani keyfini çıkarmak gibi bir şey. Biraz daha kendi bireyselliğinin tadını çıkarmak, ne bileyim maddi konuda daha kendini hissetmek, işinde başarılı olmak gibi bir aşırı derecede bu meyilli olduğunu gözüküyor. Yani burada daha çok işine, gücüne ve parasal konulara, kendi rahatına, konforuna daha önemsediğin bir süreçte olacaksın gibi gözüküyor. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal.